Sanıyorum ki burada bir yanılgıya düşmemek lazım. E, ismi üzerinde bu çok parti. Çok parti olunca değişik fikirler, değişik düşünceler olacak. Bunu baltalayacak bir şey olmamalı. Yani çok partide tek parti arzusunu Türkiye henüz aşamadı. Bir olun, beraber olun, çare bulun. Canım birisi iktidar olacak, öbürleri muhalefet olacak. Ülkenin büyük meseleleri olduğu zaman zaten Türkiye'de hep bir ve beraber olunmuştur. Bir NATO meselesi olmuştur, bir Kıbrıs olayı olmuştur, bir e, anarşi olayı olmuştur. Bunların hepsinde zaten parlamento bir ve beraber olmuştur. Yalnız her hadisede bir ve beraber olun, çare bulun diyorsanız buyurun tek parti. Bakınız ben size söyleyeyim. Nende Türkiye'nin insanları, Türkiye'nin vatandaşları neticede partileri bir ve beraber olmalıdır. Yani müşterek değerler dediğimiz olay, müşterek hedefler dediğimiz olay. Onurlu bir bağımsızlık. Onurlu bir bağımsızlıktan kimse taviz vermemeli. Veyahut da onurlu bir bağımsızlıkta Türkiye birlik olmalı. Halkı birliktir. Partiler zaten ayrı olamaz. Halkın birlik olduğu meselelerde partiler mümkün değildir başka türlü hareket etmeleri. Bölünmez bütünlük. Biraz evvel konuştuk. Türkiye'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü. Ve hemen bunun arkasında gerçek demokrasi. Ve gerçek demokrasi dediğim zaman hür seçim, hür, eşit, adil seçim, hür parlamento, hür basın ve yayın, hür muhalefet ve haber alma, halkın haber alma hakkının korunması. Yani devlet radyosu, televizyonu, daha doğrusu radyo televizyon. Artık radyo televizyonun özel özel ellere de bırakılması zamanı gelmiştir. Yani tek taraflı halkın halkı aydınlatan değil, halkın kafasını yıkayan, halka bir takım istikametler vermeye, şartlandırmaya çalışan, devletin kontrolünde, daha doğrusu siyasi iktidarın kontrolünde, tümüyle siyasi iktidarın kontrolünde bir habercilikten Türkiye çok zarar görmüştür ve görmeye de devam ediyor. Depolitizasyon oradan çıkıyor, zihinler karışık oluyor, vatandaş doğruları bilme hakkından mahrum oluyor. Binaenaleyh bütün bunlar olmadıkça ve mutlaka yargı bağımsızlığı. Her şeyin açık ortamda görülmesi, yani şeffaflık. Bunlar sanıyorum ki partilerin tartışamayacağı kadar önemli konulardır. Ülkede yüz kişiden doksan kişiye sorsanız bunlara itiraz etmez, bunları kabullenir. O zaman siyasi partiler zaten bunu kabullenir. Bir de tabii ki Türkiye'nin Türkiye'ye yönelebilecek dış ve iç tehditlere karşı siyasi partiler bu zamana kadar hep beraber ola gelmiştir. Bu beraber ola gelme demek teslim olma demek değildir. Yine eleştirisini yapar ama hedefte devletin korunmasını esas alan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, toprak bütünlüğünü içe ve dışa karşı elde tutmaya esas alan vatanperver bir tavrı her zaman Türk siyasi partileri koymuştur. Bundan sonra da koyacaktır. Bunun dışında bir de hedefler var. Türkiye'nin zenginleşmesini kim istemez? Türkiye'de sosyal adaleti kim istemez? Türkiye'de köylünün, işçinin, esnafın iyi şartlar içerisinde yaşamasını kim istemez? Herkes ister. İster de bunların yerine getirebilmesinde farklı yaklaşımlar olabilecektir. Bu farklı yaklaşımlar bu partileri doğurur. Bence bir ülkenin anayasası, ki bugünlerde çok anayasa konuşulmuyor, bir kontrasosyaldir, bir sosyal mukaveledir. Eğer Türkiye iyi bir anayasa yapabilse ve bilhassa Paris şartını esas alan bir anayasa yapabilse, yani insan haklarını, Batı'daki bütün kuruluşları buraya getiren, kavramları buraya getiren, kuralları buraya getiren bir anayasa yapabilse, zorla değil, yapılmış, üstüne giydirilmiş bir anayasa değil, gerçekten bir büyük konsensüsle, bir büyük uzlaşmayla bir anayasa yapabilse ve sanıyorum ki çok daha rahatlar. Türkiye'de öyle uzun boylu partilerin birbiriyle itişip kakışmasından doğan bir huzursuzluk yok. Tartışma olmayacak mı canım? Yani her tartışmayı kısır çekişme, her tartışmayı kavga dövüş falan saymayın. Çok siyasi partinin çok iyi yerleştiği ülkelerde dahi tartışma var. Bence tartışmayı rahatsızlık unsuru aldığınız zaman serbest tartışmayı yapamayız. Serbest tartışmayı tabii ki bir büyük uzlaşmayı Türkiye'yi kim idare ederse etsin aramak mecburiyetindedir. Hepimiz uzlaşmayı arayacağız. Ama uzlaşmayı ararken teslimiyet anlamında değil, birbirimize teslim olarak değil ama karşılıklı fikirlerimizi söyleyerek bu uzlaşmayı arayacağız. Ve bundan sonra katılımcı demokrasinin de uzlaşma gereğidir. Yalnız siyasi partilerin birbiriyle uzlaşması değil, aynı zamanda bu ülkede siyasi partideki, siyasi partinin dışındaki örgütlenme olayının da gelişmesi lazım. Örgütlenme. Bu bizim toplumumuz örgütsüz toplumdur. Meslek kuruluşlarıyla, diğer kuruluşlarla, öğretmenler sendikasıyla, memurlar sendikasıyla, diğer bugün mevcut olan sendikalarla, yani batıda mevcut olan bir örgütlü toplumu biz meydana getirebilmeliyiz. O zaman demokrasiyi yaşatmakta da kolaylığımız olur. Demokrasinin bugün tek payandası var, oy. Onun için zaman zaman bunalıma gidiyoruz. Demokrasinin sahiplerini çoğaltmak lazım. Ve sahiplerini çoğaltırken de mutlaka katılımcı olmak lazım. Siyasi parti bence henüz Türkiye'de her on senede bir defa biçile biçile geldiği için geleneklerini, göreneklerini tesis edememiştir. Ama edecektir. Hiç ümit kesmemek lazım.